Evet Cihan. Ne yapıyoruz? Bir RP açıyoruz.
Kafa. Oo.
Tabi açalım. Evet, kısa bir video.
Sen mi aldın lan UC'yi?
Ya sağ olsunlar.
Kim yolladı sana bunu?
Desteğini bizden esirgemeyen arkadaşlarımız var. Şimdi bir RP açalım. RP'mizi nereden açacağız? Nereden? Pas yükselt. İndirim var mı? Vardır, vardır. Evet. Şunu bir açalım. Şöyle izliyorsunuz. Maksat muhabbet olsun. Millet. Şuradan UC varsa UC'lerimizi alalım. Şunu seçelim. Ver. Bu neymiş? Krono Robot seti. Devam. Krono Robot AKM. Krono Robot kaskı. Bunlar ilk seviyedekiler. Devam. Burada bir şeyler var. Şunu alalım. Bu neymiş? Aldık bunu da. Tamam. Bakalım başka bir şey var mı? Şöyle hepsini al diyelim. Uğraşmayalım. 250 RP geldi. Oo. İyi, güzel. Burada ne varmış?
Beleş lira. Şu free'yi yap %50 free.
Aynen. Bu neymiş?
Üste tıkla 2 avantaj 2.
Aynen, bunu alalım. Oo, güzel. Ondan sonra şuradan bir şuna gelelim.
Beleş bir tane görev aç orada.
Bir saniye. Aynen öyle. 5 var. Bunları hallederiz. Böyle ne varmış bakalım şöyle zor olanlardan. İniş yap falan filan. Geç. Runik güçte bunu tamamlarız. Hallederiz bunu. İkinci haftaya bakalım. Ne var?
Avuk denk gelmiyor. Bence o.
Şeyde arenada hallederiz. Olmaz mı? 15 düşmandır. Bunu da hallederiz. Arena kolay. Yine bunlar kolay işler. Üçüncü haftaya bakalım. Scar'la şunu bir yapıştıralım gelsin. Uğraşmayalım Scar'la şimdi falan. Hepsini al diyelim. Devam edelim. Güzel. Ondan sonra ince. Bu neymiş? Allah üzere. Bu nedir? Bu nedir? Nedir? Nedir bu? İndirim mi veriyor?
Valla oradan bir şeyler veriyor da.
Bakalım ne verecek.
Milyonda bir ihtimal.
Bu neymiş? Dönüp duruyor bu.
Evet.
9 kere mi dönecek? Bu ne arkadaş? Bu çekişin şanslı numaraları. Sonunda bir şeyler verecek ya.
Yani bir şey çıkmıyor da.
Başkaları şey yapıyor.
Yazık ki bu sefer hiçbir şey kazanamadın. Allah razı olsun. Versen ne olur sanki. Dokun. Millet kazanıyor, bize bir şey yok. Sunucu büyük ödülü. Bu neymiş? Aa. Etkinliğe bakalım. Ne var? Şurada bir şey gelmiş. Evet, bunları alalım. Cihan, hazır kayıttayken güzel bir şey deneyelim mi? Drift. Koenigsegg. Severiz. Gerçi benim arabanın yanında hiçbir şey ama. <laughs> Geç geç hadi geç. <clears throat> Başla. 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 İki at. Ya şaka mısın sen? 180 diyor Cihan. Bir bassak çıkar mı?
Şans.
İki atar mı ya? <laughs> Temkinli hızlan diyeceğiz. 1'e düşecek. Ha 150. Yapıştır. Acıma. Yapma. Hızlan diyelim o zaman. <laughs> Yapacak bir şey yok.
Sağlık olsun.
Canımız sağ olsun.
Abi bir tane daha atabilirsin mesela.
Yok, bunu kullanmayacağım. Bunu günlüklerine atacağım. Şunda benim indirim var mıydı? Bakalım bir. Hemen. Var. Tabii ki var. Hemen ver buradan güzel bir silah, kırmızı kıyafet verir tabii. O da verir. Bunu %5 indirim. Geç. Ondan sonra başka ne vardı? Şu var. Günlüklerinden devam. İzleyiciler için, onların şansı için demek ki izleyenimiz yok. Buna baktık. Bu var. Gel beni uğraştım hadi. Gel. Yine yok. O zaman beğeni atan varsa, yeni abone olan varsa, dilenci değilim abi. <laughs> Bu neymiş?
Şu 25. Bunda yok.
Bunda bir şey çıkmıyor ya, yok.
İlk önce şu sağ tarafı doldurman lazım. Oraya geç.
Hikaye. Peki şöyle bir şey yapsak Cihan. Sandıklara girsek. Altın konttan diyecektim. Yetmedi.
Yazık oldu.
Yetmedi. Neyse. Öylesine bir video çektik. Şimdiden iyi seyirler arkadaşlar. Yeni video hemen bu gece ya da yarın sabah geliyor. İyi seyirler dilerim sizlere. Görüşmek üzere arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmuyorsunuz. Şimdiden teşekkürler. Görüşürüz. Hoşça kalın.